Merhaba. Koronavirüs mutasyona uğradı. İngiltere'nin güneyinde daha bulaşıcı bir koronavirüs türü ortaya çıktı ve Avrupa ülkeleri hızlı bir biçimde İngiltere ile uçuşlarını yasakladı. Bugün bu konuyu değerlendirmek istiyorum. İngiltere gibi sürü bağışıklığını yaratacaklarını düşünen ülkeler virüsün bulaşıcı etkisini daha da arttırmasıyla hezeyana uğradı. Burada haklı çıkanlar en başından beri tam izolasyonu sağlayanlar oldu. Çin tam izolasyonu gerçekleştirdi ve hastalığı kontrol altında tutabildi. İngiltere'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bazı Latin Amerika ülkelerinin sürü bağışıklığını kazanma iddiasıyla işi hafife almaları ölümcül sonuçlara yol açtı. Can kayıpları olağanüstü fazla. Virüsün mutasyona uğrayıp bulaşıcı etkisini arttırması aşının vesairenin de tek başına yeterli olmayacağını ortaya koymuş oldu. Yani bizler aşıya umut bağladık, evet. Aşı bir sonuç sağlayacak, evet. Fakat tam izolasyon olmadığı sürece bu salgın bitmeyecek. Üstelik tam izolasyonu tek tek ülkeler değil, tüm dünyayı yaratmak zorunda. Bir ay, 40 gün gibi bir süre şalterleri kapatıp evlerimize kapanmak zorundayız. Şu kış günleri bu biraz daha mümkün gibi görünüyor. Çünkü üretimin alabildiğine yavaşladığı bir dönem. Sanayi üretiminde alabildiğine yavaşladığı bir dönem. Sağlanabilir mi? İstenirse çok rahat sağlanabilir. Çünkü bu bir ay 40 gün gibi izolasyonu yapmadığınız sürece salgının önüne geçemiyorsunuz. Salgının önüne geçemediğiniz sürece yeni can kayıpları oluyor. Artı ekonomide bir türlü rayına oturmuyor. Yani ekonomik nedenlerle izolasyonu savunmayanlar bu işin faturasını daha ağır ödüyor.
En başından 30-40 gün gibi bir tam kapanmayı göze almış olsaydık, bunun ekonomide maliyeti ne olurdu tam ölçmek mümkün değil. Fakat bunu göze alamayan ülkelerin ekonomideki kayıpları çok ama çok daha fazla. Üstelik can kayıpları da var. Belirsizlik ortamı ekonomiyi canlı tutmak için işe yaramıyor. Tam tersine ekonominin ölüm fermanı gibi. Belirsizliği ortadan kaldırmadığınız sürece sorun çözülmeyecek. Aşının bulunmasının coşkusunun hemen peşinden gelen, bir tokat gibi gelen bu gelişme bizleri bir kez daha uyarıyor. Tam kapanma. Tüm dünya 30-40 gün tam kapanma yaratmak zorunda. Bunun başka çözümü yok. Örnek mi istersiniz? Çin tam kapanmayı sağladı ve salgını kontrol altına aldı. Ve neredeyse ülke içerisinde salgın artık söz konusu değil. Dışarıdan gelen insanların karantinada tutulması, dışarıdan gelen insanların virüs taşıması gibi bir sorun dışında bir sorun yaşamıyor Çin. Şu halde aşı, evet. Tedavi, tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi, evet. Ama en temel mesele tam izolasyon. Başka bir çözümü yok bu işin. Sonuçta sürü bağışıklığı diyenler kaybetti. Tam izolasyonlar diyenlerin kazanması gerekiyor. Şimdilik burada bırakalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.